Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi'de temassız limit ayarlama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp öncelikle temassız limitin ne kadar olduğunu aktaralım. Temassız işlemlerinde kullanabileceğin toplam limit sahip olduğun her temassız özellikli kart için 750 lira olarak belirlenmiştir. Yapacağın her şifreli alışveriş sonrası temas özellik limitin tekrar 750 lira olacaktır. Bunun için Yapı Kredi mobil ya da internet şubesindeki temassız yani ödeme adımlarından yani temassız seçenek adımlarına tıklıyorsunuz. Öncelikle burada temas ödeme seçeneğini aktif hale getirmeniz gerekiyor. Temas özelliği kredi ya da banka kartınızın üzerinden temassız limitinizi açmanız gerekiyor. Yani 750 liralık bir limit bulunmakta. 444 0444 arayabilirsiniz ama bunun üstünde genellikle şifre isteyecektir. Şifreye girerek 750 lira üzerindeki alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki burada şifrenin şu şekilde de bilgilendirmesi sağlayalım. Bu 750 tutar. Bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum fakat değişiklik gösterebilir. Bunu da aktarmasını gerçekleştirelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.